Günü için Ali radıyallahu anh Efendimiz, Hazreti Ali Efendimiz'den bu rivayet geliyor. Yani Hazreti Ali Efendimiz'in sözüdür. Buyuruyor ki men salla alen nebi biazil kelimat, her kim Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme şu söyleyeceğim salavat kelimeleriyle salavat getirirse fi kulli merratin selâse merrat. Yalnız şöyle bir şartı var. Bu salavatı bir kere okuyamıyorsun. Yani bir kere okudun mu, bir kere okudun mu üç kere tekrar edeceksin. Yani iki daha tekrar edeceksin. Her okuyuşta üç kere okursa ve yevmel cum'ati miyete merra. Cuma günü de 100 kere okursa. Çok da uzun değil. Cuma günü mübarek gecesindeyiz. Yarınki gün 100 kere. İnşallah okursunuz diye ben söylüyorum. Çok önemli bir salavat. Acayip bir salavat. Salavatullahi ve melaketihi ve enbiyaihi ve rusulihi ve cemi'i halqi ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin ve aleyhi ve aleyhimussalatu vesselamu ve rahmetullahi ve berekatuhu. Farklı biraz değil mi? Ama acayip bir şey ya. Allah-u Teala'nın yaptığı bütün salavat, meleklerin salavat, nebilerin salavatı, rasullerin salavatı, bütün mahlukatın salavatı, duaları Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ve ehli beytinin üzerine olsun. Onunla da onların üzerine de salat selam olsun, Allah'ın rahmeti ve bereketleri olsun. Bu yani biraz farklı. Bugüne kadarki salavatlarda hiç görmemiştim ben bunu. Bu kitabı yazarken gördüm. Çok da farklı bir kitap gelmişti bana. Eski ulemanın kitabı da. O da yeni geldi o kitapta basılmış. Bunu yaparsa fakat salla aleyhi salat cemi'il halaik. Bu kişi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne kadar salat okumuş olur diyor. Allah'ın yarattığı bütün mahlukatın salatının hepsini yapmış olur. Hatta yapmış gibidir demiyor. Yapmıştır. Allah-u Teala'nın yarattığı bütün mahlukat, melekler ne demek ya melekler? Ne sayısı ne sınırını Allah'tan başkası bilmez. Hepsi de Efendimiz'e salavat okuyor. Hepsinin salavatını okumuş olur diyor. Bu nasıl bir şey? Ve huşira yevmel kıyameti fî zümreti. Kıyamet günü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kurtulan zümresinin içinde haşrolur. Ve ehede biyediği, kainatın efendisi onun elinden tutar. Hatta yudhilehul cennet. Kendi elinden tutarak cennete